Bu parçada asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Romancı günlük yaşam içinde sürüklenip giden bir insanın ardına düşüp onun yaşayışını, çevresini, çevresiyle ilişkilerini inceleyerek bir roman kişisi çizmeye çalışabilir. Bu durumda bile romancı o kişiye gerçekte olduğu gibi gösteremez. Bir şeyler katar ona. Kimi niteliklerini değiştirir, kimi niteliklerinden hiç söz etmez. O kişiyi kendi yaşam deneyimleriyle de donatır. Çünkü romancı kahramanlarını gerçek hayatın aynısı olmayan yeni bir yaşama düzeni içinde, yani kendi oluşturduğu bir roman dünyası içinde vermektedir. Parçada anlatılmak istenen romancı, yazar gerçek hayattan aldığı kahramanı yapıtında kendisinden bir şeyler katarak kendi düşünce dünyasında o kahramanlara bir şeyler vererek veya gerçek hayatta o kahramanda var olan şeyleri gizleyerek ortaya çıkartır. Roman kurgusu içinde, roman dünyası içinde verir. Parçada bundan dolayı anlatılmak istenen romancı gerçek hayattan aldığı kahramanları yapıtında kendisinden bir şeyler katarak anlatır ifadesi asıl anlatılmak istenendir. Doğru cevap A seçeneğidir.